Topa sahip olan takım takım halinde savunma yapan takım. Burada topa sahip olan takım ne yapacak? Dar alandan geniş
Evet Sayın Başkan, e, ilk yarı lider bitirdik. İkinci hazırlıklarına başladınız. E, takımın durumuyla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Takımımız dün çalışmalara başladık. İlk yarının bir değerlendirmesi yapmak gerekiyorsa on üç maçta on bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle ayrıldık. Yani bakiyemizi başarılı olarak görüyoruz. İyi bir kadromuz var. Daha iyisini yapabilecek miyiz? Onu da ikinci yarı göreceğiz. Eksiklerimiz var. Onlar eksikleri, bir forvet eksiğimiz vardı. Bugün aramıza katıldı abi. Ebu Bekir yardım katıldı. E şimdi bir orta sahipte stopere takviye yapacağız. Çünkü eksiğimiz var. Sayısal olarak eksiğimiz var. Onları gidermemiz gerekiyor. Çalışmalarımızı burada sürdüreceğiz. Tesislerimize devam edeceğiz. İkinci yarı inşallah e, Viranşehir'e layık bir takım tekrar ortaya koyarız. Futboluyla, başarısıyla ortaya koyarız. E, bu konuda tabii ki e, belediye başkanımızın maddi manevi destekleri her zaman yanımızda. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu konuda bu takımın buraya gelmesinin en büyük e, mimari kendisidir. Çünkü o imkanları sağlamasa bu takımın e, buralara gelmesine e, mümkün değildi. İnşallah başkanımıza sezon sonu kupayı hediye edeceğiz.
Evet. E, takımda giden ya da gelen futbolcu sayısı belli mi?
Şu anda giden bize e, stoperimiz Eray Şekerci ayrıldı aramızda. Karşılıklı anlaşarak ayrıldı. Onun yerine transfer yapacağız. E, gelen şu anda forvet sadece geldi. E, Ebu Bekir Yardım geldi. Dediğim gibi tekrar aramızda bir stoper ve bir orta saha oyuncu yapma, takviye yapmayı düşünüyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız bu hafta inşallah sonuçlandırıp takımımız e, eksik kalmayacaktır. Nizip Spor'la deplasmanda oynuyoruz. Ee, ilk yarı burada onları yenmiştik. İkinci yarı inşallah iyi bir başlangıç yapıp e, lige iyi bir şekilde başlamak istiyoruz. Deplasmanda karnemiz de iyi. Şu ana kadar orada e, ne gol yedik ne de puan kaybettik. İnşallah e, iyi bir galibiyetle başlarız.
E, burada Viranşehir taraftarlarına, Viranşehir spor severlerine bir şey diyor musunuz?
Valla e, bu yıl özellikle Viranşehir tarafları destek, desteği had safhada. Gerçekten bütün maçlarda desteklerini sunuyorlar. Sosyal medyada da aynı şekilde.
E, bu birlik, bir bütünlük içinde, birlik beraberlik içinde inşallah bu şampiyonluğu e, kendilerine getireceğiz. Bununla inancımız tam. Kadro olarak da, yönetim olarak da bunu yapabilecek güçteyiz. Özellikle e, bu şehrin profesyonel bir takıma ihtiyacı var. İnşallah bunu da başaracak güçteyiz. Seyircilerimizin desteğinin sürmesini istiyoruz. Taraftar her kulvarda desteklesinler. Bu takım Viranşehir'in takımı. Sadece belediyenin takımı değil. Bugün belediye var, yarın başka bir kurum olur. Ama profesyonel bir takım buraya geldiği zaman hem ilçenin gelişmesi noktasında hem gençlerin önünü açılma, açılması noktasında büyük bir başarı olur. İnşallah bunu başarırız. Hep birlikte yaparız.
Evet, buyurun.
Evet hocam, e, ilk yarı lider bitirdik. E, ikinci yarı hazırlıklarına e, başladınız. E, takımla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi sezon başı planlamasında e, zaten hedefimiz belliydi. E, kurulan bir takım vardı, kadro planlaması. Hedefimiz üçüydü. İlk e, devrede on üç musabaka vardı. Biz ona göre her musabakada artı üç puan, musabaka maçta artı üç puan olarak düşünüyorduk. Hedeflediğimiz bir puan vardı. Bu da e, gerçek söylemek lazımsa otuz altı puan, otuz dokuz puanın otuz altısını hedefliyorduk. Ama otuz dört puanda kaldık. Bu da bizim için başarı mı? Tabii ki on, on bir galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet, istenmeyen bir mağlubiyet sahamızda aldık. Bu da şampiyonluk puanı. İlk devreye baktığınız zaman iki ellilere yaklaşıyor normalde. üç ortalamalı puanda iki ellilere yaklaşıyor. İlk yarı hedefimize yaklaştık mı? Yaklaştık. Ama önemli olan ikinci devre musabakaları. Çünkü ilk yarı oyuncu, teknik heyetle, oyuncularla birlikte e, sahada hem fiziksel anlamda hem mental anlamda hem oyun felsefesi anlamında dış saha ve iç sahada istenilen e, verimi aldık mı? Aldık. Bunu da hanemize otuz dört puan olarak yazdırdık. Şimdi ikinci devrede kendimize göre bir planlamamız var. Burada başkanımızla da yönetimimizle de iletişim halindeyiz. E, ilk devre musabakalarda gördüğümüz pozisyonlara ihtiyaç cevap verecek belli mevkilere bir dört tane oyuncu transferi düşünüyoruz. Bunu da başkan ve yönetimin birlikte iletişim halinde olduğum için burada en doğru kararı vermemiz lazım. Çünkü bu takım şampiyonluğa gidiyor. Buraya gelecek oyuncu da buraya katkı vermesi lazım. Biraz daha üst seviyede olması lazım. Ona göre planlamamızı yaptık. İkinci yarı hazırlıklarına biz Osman Önder maçından sonra altı gün dinlenme verdik, off verdik. Pazar günü toplandık ve pazartesi musabakalı antrenman planlamasına başladık. E, Kampı da Viranşehir'de geçireceğiz. İki haftalık bir sürecimiz olacak. Musabaka haftasını saymadığımız zaman. İki haftalık musabakada da buna iki hazırlık maçı e, yapmayı düşünüyoruz. Bunları da yapıp yeni gelen oyuncularla birlikte takımımızı dört Şubat'taki Nizip deplasmanındaki e, musabakaya hazırlayacağız. Bunun hazırlıklarını zaten yapıyoruz. Burada da on üç musabaka var. Burada en yüksek puanı toplamaya çalışıyoruz ikinci yarı. Bunu topladıktan sonra Nisan ve Mayıs aylarında biz inşallah e, Viranşehir taraftarına, Viranşehir halkına profesyonel liglerin özlemini inşallah e, yaşatacağız şampiyonluk olarak.
İnşallah.
Burada da en büyük etkenlerden biri e, belediye başkanımız Sayın Salih Ekinci. Bize hem maddi ve manevi anlamda büyük destekleri oluyor. Buradan hem teknik heyet adına hem oyuncularımın adına çok teşekkür ediyorum.
Viranşehir Spor'a geldiniz. Duygunuzu alabilir miyiz?
Ee, öncelikle e, iki taraf için de hayırlı olsun. Zaten takım e, hedefte. İnşallah e, sezon sonu istediği yerde takımı şampiyonluk kupasıyla bu şehre e, güzel bir hediye armağan edeceğiz. E, daha önce rakip olarak oynamıştım Viranşehir'e karşı. Şimdi de formasını giymek inşallah nasip olacak. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız.